Farklı bir şekilde.
Bakanlar Kurulu'nun sekiz Nisan iki bin on tarihinde aldığı karar ile fiziki kuruluş çalışmalarına başlayan ve bir yıl içerisinde tamamlanan binası ile iki bin on iki yılı itibariyle ilçemizde eğitim öğretimine başlayan Uludağ Üniversitesi İnegöl İşletme Fakültesi'nin eksiklikleri İnegöllü iş adamları tarafından giderilerek fiziki yapısı tamamlandı.
Yüksek lisans e, ilanlarımıza e, karşılık bulmak. Onları sağ
Dekan İbrahim Can Polat, fakültenin gelişimine sağladığı katkılarından dolayı İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Anıl'a dekanlıkta gerçekleştirilen programda teşekkür plaketi takdim etti. Düzenlenen programda bir konuşma yapan Uludağ Üniversitesi İnegöl İşletme Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İbrahim Can Polat, okulun bazı kısımlarını İnegöllülerin katkılarıyla yaptık diye konuştu.
Biz bu kısımları e, İnegöllülerin katkılarıyla yaptık. Yani devlet ihale kanununa göre değil, e, İnegöl'de Sanayi Ticaret Odası başta olmak üzere birinci O S B, ikinci O S B, belediyenin katkıları var, Sanko, Zeki Bey onlar e, ve daha başka bazı kurumların katkılarıyla fakültemizin bu biraz sonra geleceğimiz e, yerlerini yaptırdık. Buralarda e, yüksek lisans özellikle derslerini görüyoruz. Şimdi bu çok amaçlı kullanılacak seminer salonlarıdır. Ee, öbür tarafta bir sosyal odamız var. Aslında istedik ki buraya katkıda bulunanların tamamını davet edelim. Ee, birlikte bir toplantı yapalım. Fakat bu mümkün olmadı. Çünkü birinin bir gün zamanı uygun, öbürü yurt dışında olduğu falan. O vakit ne yapalım? Biz vakti olana uyalım. Ee, biraz da nezaketsizlik olarak e, algılanmaması temennisiyle buraya davet ediyoruz. E, katkıda bulunan değerli iş adamlarımız ve burada bir teşekkür onlara mahiyetinde e, bir küçük e, bir teşekkür sembolümüz olacak. E, bu vesileyle de e, biz basın sizlerin vasıtanızla kamuoyuna duyurmuş oluyoruz.
İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Anıl ise İnegöl'ün hızla sanayileşen, hızla büyüyen ve buna paralel olarak da hızla nüfusu artan bir yerleşim yeri olduğunu söyledi.
Hızla sanayileşen, hızla büyüyen ve buna paralel olarak hızla nüfusu artan bir yerleşim yeri. Her ne kadar Bursa Büyükşehir'e bağlandığı isek de il konumunda e, bir yerleşim yeri. Tabii e, böyle olunca e, Türkiye'nin değişik illerinden sürekli göç alan ve e, siyasi ve sosyal yapısı hızla değişen konumda bir yerleşim yeri.
Tabii bu arada biz de e, İnegöl'deki iş adamları, İnegöl'deki sivil toplum örgütleri, İnegöl'deki siyasi arkadaşlar, İnegöl'deki e, sosyal yapının e, değişmesi adına İnegöl'de e, yüksekokulun, daha sonra da e, üniversitenin, fakültenin gelmesinin e, iyi olacağı e, görüşünde e, birleştik.